Merhabalar. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İktisadi Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü derslerinden olan İşletme Yönetimi 1 dersinin bir konusundayız. Konunun temel adı 2000'li yıllarda yönetim ve bunu etkileyen faktörler. Geçmişten günümüze bir süreç, bir takip eden bir sistem anlatmıştık önceki derslerde. Videolarımızda var, yükledik. Oradan bakabilirsiniz. Tarihsel süreçte yönetim ve yöneticiden bahsetmiştik. O tarihsel sürecin sonunda o kavramlarla birlikte artık 2000'li yıllarda hangi noktaya geldik ve bununla ilgili neler yaşanıyor, hangi faktörler etkili, <clears throat> bugün de ondan bahsedeceğiz. Son 30 yıllık diyelim, 25-30 yıllık zaman diliminde çok farklı değişimler ortaya çıktı. Bu tabii bütün bu değişimler önceki anlattığımız tarihsel süreçlerde ta Adem'le Havva'dan başlattık hatırlarsınız. Bu tarihsel süreçte meydana çıkan bu yeni değişimler halihazırdaki yönetim mantığını, yönetim felsefesini, yönetim şeklini ciddi anlamda, yapısal anlamda ve içerik anlamında etkiliyor ve değiştiriyor. Dört temel faktörden bahsedeceğiz burada bunu anlatırken. Bir tanesi paradigmadaki değişimler, yani yönetim düşünce yapısındaki değişimler. Diğeri kaos kuramı dediğimiz bir kuramın ortaya koyduğu mantığın ve onun getirdiği sonuçların ortaya çıkardığı değişimler. Ve yine 2000'li yılların başlarında özellikle ortaya çıkan şirket birleşmelerinin yönetim mantığını değiştirmesinden bahsedeceğiz. Ve sonra da küreselleşme, globalleşme, globalization dediğimiz kavramla birlikte küre yerelleşme ya da glokalleşme ya da işte orijinal kavramıyla glocalization dediğimiz kavramlardan bahsederek günü bitireceğiz, dersi bitireceğiz. Paradigma değişimi demiştik. Yönetim düşüncesindeki değişiklik, paradigmadaki değişiklik demiştik. Paradigmayı şöyle tanımlayabiliriz. Zihinsel bir kalıp veya düşünce sistemi. Dünyayı, olayları algılama, anlama, işte ortaya koyduğumuz o mantığı geliştirme ile ilgili bütün bu bakış açısına biz paradigma diyoruz. Bu paradigma ile ilgili şeyi hani herkes pencerenin bir kenarından bakar ve pencerenin o kenarından gördüğü kadarıyla hüküm verir. Paradigmayı biraz da buna benzetiyorlar. Hayata bakış penceresi şeklinde. İşte birçok hikayesi vardır. Pencereniz kirliyse hep dışarı size kirli gelir mantığı vardır. O yüzden hani o bakış pencerenizi değiştirmek kolay değildir. Bakış açınızı değiştirmek kolay değildir ama değiştirdiğinizde hayatı çok farklı görme ihtimaliniz var. Onu da dikkate almak gerekiyor. Yönetim paradigması dediğimiz şey ise yöneticilerin, yönetimde bulunan kişilerin altında çalışan işgörenleri, aslarını, bu bireyleri, bireylerin çalışma ortamları olarak sosyal sistemleri, örgütleri hakkında sahip oldukları bütün varsayımlar dizisi ve bunların oluşturduğu kuramı ifade ediyor. Yani ben bir yönetici olarak astlarımı, çalışanlarımı tembel olarak görüyorsam paradigmam bu benim. Onları görev adamı olarak görüp, onlara ciddi anlamda güvenip, onlara söylediğimde zaten çok başarılı bir şekilde yerine getirirler diye bir varsayımım varsa yönetim paradigmam bu. Dolayısıyla kişilerin, yönetimde olan kişilerin bakış açıları yönetim paradigmasını oluşturur.
Burada yönetim paradigmasında değişiklik ne zaman başladı ve ne kadar hızlı sürdü ondan bahsedelim. Aslında bugünden yarına çok kolay değişmez. Zor değişen bir süreçtir yönetim paradigması. Sizin kendi hayatınızda da vardır böyle paradigmalarınız. Birisini iyi birisini kötü görme sebeplerini düşünmeden işte o paradigma bakış açınız bu adam kötüdür, bu kelimeyi kullanıyorsa şunu yapıyorsa gibi hep siyah hep beyaz görmeye çalışırız hayatı. Halbuki öyle olmuyor. Griler de var, açık beyazlar da var, koyu işte kemik rengi, kadınlar daha çok anlıyorlar bu renklerden. Bir sürü renk var hayatta. Dolayısıyla yani hiçbirisi böyle bir anda o bakış açıları değişmeyecektir. Ama bunu çeşitli etkenler değişime zorlarlar. Mesela ürünlerin, teknolojinin ve yönetim tekniklerinin hızla değişmesi bu paradigmayı değişmeye zorluyor. İşte eskiden 100 tane üretiyorduk, teknoloji imkanları yoktu. Şimdi yeni imkanlar var, yeni teknolojiler var. 1000 tane, 10.000 tane üretebiliyoruz. Dolayısıyla değişmek zorundayız. Ürünler değişti. Ürünlerin paketleme, dağıtım sistemleri değişti. Mecbur biz de değişmek zorundayız. Küresel rekabet bahsedeceğim daha sonra. Çok acayip hızlandı. Mahalle bakkalları bile etkileniyor bundan artık. Farkındasınız etrafta olan bitene. Dolayısıyla mantık ve yönetim sistemi değişmek zorunda. Müşteri talep ve ihtiyaçları hızla artıyor. Pazarlama teknikleri, mala hizmete ulaşım sistemleri, taşıma sistemleri hep değişiyor. Mecbur değişeceğiz. Bütün bu değişimlerin ortaya çıkardığı bir de belirsizlik var. Bu da bizi zorluyor bazı şeyleri değiştirmeye. Bu da ayrı bir unsur olarak karşımızda. Bütün bunların oluşturduğu yeni dünyada yönetim düşünce sistemini hızlandırmak ve tabii ki değişikliğe uyabilecek bir bakış açısına ihtiyaç var. Paradigmaya ihtiyaç var. Bu yüzden böyle bir dünyada bu paradigma zor da olsa değişmeyi kaçınılmaz hale getirip hayati önem taşıyan bir nokta haline getiriyor. Yani değişmezseniz, işte örneklerini hep veriyorum, dinozor olursunuz. Dinozorlar bile ölüyorlar, bitiyorlar. Ona göre hareket etmek zorundasınız. Bu birkaç örnekle açıklayabiliriz belki yönetim düşüncesindeki, paradigmadaki değişiklikleri. Mesela İsviçre saat firmaları bir zamanlar mekanik saatlerle çok başarılı bir pazar payına sahiplerken birdenbire dijital ve elektronik saatler çıkınca tamam onlar hala değerli ama pazar payı olarak baktığınızda onlar 5 tane 10 tane satıyorken dijital saatler yüz binler, milyonlarca satıyor. Yine yeni mal piyasaya sürme ya da üretme sürelerindeki değişim piyasadaki çoğu lideri, büyük firmayı aşağılara doğru çekti. Çünkü onlar piyasaya yeni mal sürerken aylarca, yıllarca uğraşıyorken yeni firmalar, küçük firmalar birdenbire hemen onlar daha malları, ürünleri değiştirmeden yeni ürünler piyasaya sürebiliyorlar. Bu da onların pazar payı kaybetmelerine ve belki de batmalarına, yok olmalarına neden oluyor. Bilgisayar teknolojisinde çok ciddi değişiklikler ortaya çıktı. Ürünlerin mevcut makinelerde 2 yılda bir değişme zorunluluğu getirdi. Yani bir şey üretiyorsunuz, bu birçok üründe söz konusu. Çok yeni diyorsunuz, 2 yıl sonra artık çok eski oluyor. Özellikle cep telefonları mesela bunlara çok güzel örnek. 6 ay sonra telefonum eskidi demeye başladılar. Binlerce liralık telefon 6 ayda nasıl eskir? Eskimiyor aslında. Modeli değişiyor. Yeni modeller çıktığı için o geride kalmış eski bir model olarak adlandırılıyor ve değiştirmek zorunda kalıyorsunuz.
Ya da bir başka örnek, işte otobüs firmalarında hepimizin seyahat ettiği 4-5 yıllık otobüse eski demeye başladık. Hep işte 2020 yılındayız, 2021 yılındayız. Hep o yıllarda yeni çıkmış otobüslerle seyahat etmek istiyoruz. Bu çok kolay bir şey değil. 2-2,5 milyon liralık otobüslerden bahsediyoruz. Sektör bundan çok ciddi sıkıntı çekiyor maalesef bu makinelerin değiştirilmesi zorunluluğundan ama yeni bakış açısı, yeni paradigma da bunu gerektiriyor. Geçmişte otomobil endüstrisinde yeni model üretmek 3 yılda bir mümkünken işte hani Golf, Volkswagen Golf, ne bileyim Opel Astra model çıkartıyor. 3 yıl boyunca aynı modeli üretiyorlarken yeni modele geçmek birkaç yıl sürüyorken şimdilerde 6 ayda bir, hatta bir yılda 2 defa 3 defa yeni model çıkartılabiliyor. Çünkü artık piyasa ve durum, bakış açısı bunu gerektiriyor. Yeni paradigma buna zorluyor. Bir başka faktör şirket birleşmeleri demiştik. Özellikle 2000'li yılların başlarında bir şirket bir başka şirketi satın alıyorsa, ki buna acquisition diyoruz İngilizcesinde, ya da iki şirket birleşiyor, merger dediğimiz evleniyorlarsa ya da ortak bir yeni şirket kuruyorlarsa joint venture dediğimiz, bunlar yeni bir bakış açısı getirdi şirketlere. Şirket birleşmelerindeki temel amaç pozitif etki yaratmaktı. İşte yeniden yapılanıp şirket içinde daha verimli ve etkin olup yeni fırsatlar elde etmek, rekabet gücünü artırmak, büyümek, yeni pazarlara girmek, sinerji etkisi yakalamak ki sinerji bizim işletme kavramıydı biliyorsunuz. 2 artı 2'nin 5 etmesi, 6 etmesi, 7 etmesiydi. Ondaki güçlü olan bir yanla sendeki güçlü olan bir yanı birleştirdiğinde toplam 2 artı 2 4 etmiyor, 5 6 da edebiliyordu. Onu yakalamaya çalışmak. Zayıf olduğumuz yönleri kapatmak. Bununla ilgili çok güzel bir örnek. Mesela BMW dedikleri, BMW dedikleri Alman otomobil markası. Hep biliyorsunuz arkadan çekişli, arkadan güç iletimiyle araba üretirdi geçmişte. Rover'ın bir parçasını satın alarak onu da kendi şirketine katarak önden çekişli araç üretme teknolojisini zayıf olduğu noktayı o şirketteki bilgiyle, know-how'la kapatarak şirket birleşmelerinden bunu elde etmiş oldu. Farklı iş alanlarına girme, Sabancı bir dönemde yanlış hatırlamıyorsam tavuk üretmek için ve gıda üretmek için Piyale markasını satın almıştı gibi farklı iş alanlarına girmek için de şirket birleşmeleri, şirket satın almaları mümkün yapılabiliyor. Pozitif etkiler var. Niyet bu ama yönetimde yeni yol, yöntem ve felsefelerin benimsenip uygulanması da bu anlamda bu şirket birleşmelerinde zorunludur. Yani sadece birleşerek başarılı olunmaz. Üstelik de bazı şirket birleşmeleri maalesef farklı nedenlerden dolayı başarısızlık da getiriyor. Bunun temel nedenleri farklı şirket kültürleri, güç mücadeleleri, farklı amaçlar gibi yeni sorunlar ortaya çıktığı için. Aslında şirket birleşmeleri şirket evlilikleri olarak da geçiyor. Tıpkı insanlarda olduğu gibi Her evlilik mutluluk getirmeyebilir. Her evlilik tabii ki sinerji yakalayalım, mutlu olalım, birlikte geçsin, birlikte yaşlanalım diye başlar. Şirket birleşmeleri de öyle ama işte olmayınca da olmaz. Her iki tarafta ciddi sıkıntı çekebilir. Şirket birleşmeleri sonucunda özellikle 1980'lerden sonra başlayan bu ve 2000'lere kadar devam eden süreçte on binlerce şirket el değiştirmiş, birleşmeler yaşanmış ve o dönemde milyonlarca insan da işini kaybetmiş o birleşmelerden dolayı. Çünkü etkinliği artırmak için, verimliliği artırmak için birleştiklerinde işte bir iki tane muhasebe bölümü varsa birindekileri maalesef işten atıyorlar. Bu da işin başka bir noktası. Yeni şirket kültürleri ortaya çıkıyor bu sayede şirket birleşmeleri sonucunda. Yöneticiler yeni iş ortamlarında farklı patronlar için çalışmaya hazır ve esnek olmak zorundalar bu durumlarda. Yine yöneticilerin yaşam boyu bir patron ya da bir firmaya bağlı kalması artık mümkün değil yeni dönemde. Özellikle ben öğrencilerin hepsine söylüyorum. Farklı sektörlerde, farklı şirketlerde tamamen başka pozisyonlarda çalışmaya hazırlayın kendinizi diyorum. Bu durumda bir başka noktada orta kademe yöneticilerin konumları ve sayıları azalıyor. Kalanların da gözle görülebilir şekilde yüksek düzeyde bir üretimde verimli şekilde çalışmaları gerekiyor. O yüzden şimdi peşinen bu görev hareketliliğini kabullenin. Çünkü bu bir zorunluluk. Aksi takdirde başarılı olma ihtimaliniz ve bir iş sahibi olma ihtimaliniz çok düşük oluyor. Onun da bilincinde olun. Bir başka faktörden bahsetmiştik, kaos kuramı diye hatırlarsınız en başta. Devlet, işletmeler ve benzeri çok büyük örgütler yapılarında çok etkili olabilmek, düzenli olabilmek için, sistemli bir şekilde işlem yerine getirebilmek için artık tesadüfleri ve düzensizlikleri mutlaka bu işin içinde var olduğunu bilmek zorundalar. O zaman pek çok örgütte günü gününe ortaya çıkan olaylar sanılanın tersine düzenli ve önceden öngörülebilen şeyler değil. Tesadüflere bağlı, tahmin edilemeyen olaylar şeklinde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz yıllarca, aylarca gün program yapıp, plan yapıp bunları etkili şekilde yürüteceğiz diye de çok fazla uğraşmamak gerekiyor. Kaos kuramına göre yöneticilerin gelecekteki olayları önceden tahmin edip kontrol edebilecekleri şekilde bir inançları vardı ama bu inanç, bu paradigma artık iflas etti. Bunun yerini örgütlerin esnek, akılcı, çevresel değişimlere hızla uyum sağlayabilen, müşterileri ve çevreleriyle çok uyumlu çalışan, günü gününe etkili iletişim kuran, onlardan bilgi alıp onlara bilgi veren yeni bir yönetim felsefesini kabul etmek zorunluluğu var. İşte kaos kuramı bunu getiriyor. Bunun sonucu olarak da yöneticiler artık planlama ve denetim işlevlerine çok fazla zaman ayırmayacaklar. Daha az ilgilenecekler. Artan oranda ekip yönetimi oluşturacaklar. Onlar takım yönetimine ağırlık verecekler. Daha esnek, akılcı ve yaratıcı örgütsel çözümler üretmek için uğraşacaklar. Değişen çevre faktörlerini mutlaka ciddi şekilde göz önüne alıp analiz edip ona göre yeni durumlar ortaya koyacaklar ve müşterileriyle çok daha yakın iletişim ve etkileşim içinde olmaya çalışmaları gerekiyor kaos kuramına göre. Bütün bu değişimler karşısında şirketler neler yapmalı, neler yapmakta onlara bir bakalım.
Firmalar başarılı olmak için yaşanan değişimler ve bu değişimlerin yönetim düşüncesi üzerindeki etkilerini anlamaları için bu değişime ayak uydurmaları gerekiyor. Gerek yönetim düşüncesi, ilkeleri, teknikleri ve gerekse örgüt yapılarındaki değişiklikler mutlaka yapılmalı bu süreçte. Yani ben gördüm ama çok da değişmek istemiyorum diyerek adapte olmadan bu başarıyı yakalamak ya da hayatta kalabilmek işletmeler açısından çok mümkün gözükmüyor. Bu açıdan bakıldığında müşteriye daha yakın olma ve yakın olan birimlerin öneminin artması söz konusu şu anda. Yani müşteriyle kim iletişimdeyse aslında şirketi ve şirketin süreçlerini o yönetecek. Bu anlamda da oradan gelen bilgiye güvenip doğru şekilde akmasını sağlayıp zamanlı şekilde gelmesini sağlayıp karar verme mekanizmasında bunu da hayata geçirmek gerekiyor. Çalışanlardan daha fazla istifade etmek, daha fazla faydalanmak için daha katılımcı ve demokratik ve şeffaf bir yönetim yaklaşımı benimsenmeli. Çünkü müşteriyle iç içe olan, onlardan bilgi alan bu çalışanlar, sistemi kurgulayan, devam ettiren bu çalışanlar. Dolayısıyla yapılması gereken bunların işin içinde olmasını sağlamak. Değişime uygun örgüt yapıları da mutlaka bu işin içinde olmalı. Örgütsel öğrenme dediğimiz sistem kurgulanmalı. Öğrenen organizasyon modelleri uygulamaya geçirilmeli. Yani Mustafa varken her şey güzel, Mustafa gittikten sonra her şey unutuluyorsa örgüt bütün bu yaşadıkları tecrübelerden, bilgilerden herkes tarafından bir tecrübe sahibi, bilgi sahibi olunmuyorsa bu örgüt öğrenen örgüt değildir. Yine yapılacak olan işlemlerde farklı organizasyon yapıları, işte mesela şebeke tipi organizasyon yapısı mutlaka tercih edilmeli. Birisinin uzmanlığı başka bir yerde, başka bir projede mutlaka etkili şekilde kullanılabilmeli. Klasik yönetimin üzerinde durduğu ve önemsediği hiyerarşik piramidimsi yapının ve katı kurallarının artık öneminin kalmadığını kabul etmek gerekiyor. Bunların yerine takım ya da grup çalışması dediğimiz ki takım çalışmalarıyla sinerji, yaratıcılık ve yenilik, örgütsel öğrenme hızlandırılmış olacak gibi yeni yapılar tercih edilmeli. Öneri sistemleriyle çalışanları keşfetmiş, onların bireysel yaratıcılıklarını da işletme içinde kullanılır hale getirip yönetime katkı sağlamalarını mutlaka yerleştirmiş olmamız gerekiyor. Bunun dışında süreçleri iyileştirmeye ve değiştirmeye çalışmak lazım. Toplam kalite yönetiminin temel felsefesi, değişim mühendisliğinin altyapısı bunlar. Çok ciddi yatırımlarla sürekli para harcayarak değil de var olan imkanları kullanarak ve süreçleri iyileştirerek daha ileriye doğru daha etkili, verimli çalışma yapmak gerekiyor. Yaratıcılığın ve yenilikçiliğin ön plana çıkması ve bu anlamda insana verilen önemin artması. Çünkü en önemli rekabet unsuru olan kaynaklarımızdan bir tanesi insan kaynağı. Dolayısıyla onların sayesinde daha yenilikçi ve değişimci yönetim stillerini benimseyip hayata geçirme şansına sahip oluyoruz. Bu değişimlere uygun amaç ve stratejiler geliştirmek de önemli bir nokta. Ve tabii ki bütün bunları yapmak için doğru bir iletişim sistemimizin, bu iletişim sisteminin önemini kavrayan bir yönetim tarzının var olması gerekiyor. Ve tabii ki olmazsa olmaz etkin bir liderlik bu işin içinde olmalı. Yoksa değişimlere karşı uyum sağladık deme şansımız kalmaz.
Günümüzde firmalar artık ulusal sınırları aşmış ve farklı kültürlerden insanlarla çalışma ve onları yönetmek durumundalar. Türkiye'de de yabancı şirketlerin gelip yatırım yaptığını düşünürsek, bunun içinde özellikle bankalar söz konusu. Türkiye'de şu anda Türk devletinin ya da Türk sermayesinin sahip olduğu banka sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor. Dolayısıyla şimdi bu uluslararası firmalar gelip Türkiye'de Türk kültüründe Türk insanlarıyla çalışıyorlar. Bu anlamda biz de belki yabancı ülkelerde Beko'nun yatırımları var. Yıldız Holding'in, Ülker'in yatırımları var yurt dışında. Onlar da farklı kültürdeki insanlarla çalışmak durumundalar. Küresel rekabet edebilmek için ürünler, teknolojiler geliştirmek zorundayız bu şartlar altında. Küresel pazarlarda rekabet edebilecek stratejilerimizin doğru olması lazım. Küresel pazarların sunduğu fırsatları da doğru şekilde yakalamamız lazım, yararlanmamız lazım. Farklılıkları anlayacağız, bu kültürel farklılıkları ve ona göre bir yönetim tarzını benimseyeceğiz. Bu farklılıkların yarattığı pozitif neticelerden faydalanmaya çalışacağız. Artık günümüzdeki yöneticilerin de bu bağlamda farklı kültürleri anlayan ve farklı kültürdeki insanları yönlendirebilen yapıda insanlar olması lazım. Yoksa hani hep aynı tipteki bunlar robot değil, düğmeye basıp çalıştırabileceğimiz bir yapı mümkün değil artık. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çevresel belirsizlikler ve değişmeler artık neredeyse planlı ve programlı hareket etmeyi ortadan kaldırıyor. Özellikle günümüzde. Çünkü çok hızlı değişiyor her şey. Günlük olaylar önceden belirlenemez hale geldi. Yöneticilerin gelecekteki olayları önceden planlayabileceği ve kontrol altına alabileceği fikri artık değişti. Bunun yerine artık akılcı, uyumlu, müşterileri, rakipleri ve çevreyle günlük ilişkilere önem veren ve bunun planlanmasını ve daha esnek olan bir yönetim düşüncesini ön plana çıkartan bir yapı söz konusu. Bunun için de bu yıllarda, 2000'li yıllarda yöneticiler artık gerekli olan temel özellik ve becerileri ki kavramsal beceri ve teknik beceriler diye anlatmıştık daha önce, en iyi şekilde sahip olmak ve bunları etkili şekilde kullanmak gerekiyor. Bunun yanında da bu değişimler çerçevesinde yeni özellik ve becerilere de yeni bakışlara da mutlaka sahip olmak zorundalar. Mesela bunlardan bir tanesi değişimci, yenilikçi ve yaratıcı olmak. Değişimlere uygun örgüt yapısı oluşturabilecek yapıya, bilgiye sahip olmak. Sadece bilgiye sahip olmak değil, bilgiye önem vermek. Daha katılımcı demokratik bir yönetim ortaya koyabilmek. Takım çalışmasına önem vermek. İnsanın değerini anlayıp o değeri verebilecek yapıda olmak. Liderliği etkili şekilde yapıp öğrenen ve öğrenmeyi de teşvik eden birisi olmak zorunda yönetici. <clears throat> 2000'li yıllardaki yöneticilerden bahsediyorum. Bir de işin uluslararası boyutu var. Bu uluslararası boyuttaki yöneticilerin stratejik farkındalığı, yeni durumlara daha etkili şekilde adapte olmaları, kültürleri anlamaları, tanımaları, uluslararası takımlarda etkili şekilde çalışabilmeleri ki bunun gereklerinden bir tanesi dil becerisidir. Etkili dil becerilere sahip olması gerekiyor. Uluslararası pazarlardan anlama, onlara yönlendirebilme, onları analiz edebilme, insan ilişkileri becerisi, tek başına sistem kurup, kendine güvenip ayakta durup Uzman bir şekilde görevini en etkili şekilde yapacak şekilde kendini planlayabilmesi, açık, iletişime açık, ön yargısı olmayan birisi olması ve tabii ki uluslararası finanstan anlayıp kendi kültürün de yerini ve değerini bilmesi gerektiğini söylememiz lazım. Bir başka nokta globalleşme ve glokalleşme dedik. Küreselleşme ya da küreselleşme. Globalleşme çok ilginç bir kavram. İçinde yaşıyoruz, çok farkında değiliz. Ama ortaya çıkan sonuçlarından ciddi anlamda etkileniyoruz. İşte bizim mahalle bakkalları bitti. Yerine açılan marketler, bu ne diyorlar onlara? Ekonomik marketler diyelim. Özellikle büyük olanlar ve güçlü olanlar yabancı sermayelerin yurt dışı yatırımları olarak Türkiye'ye gelmiş ve yerleşmiş, yatırım yapmış durumdalar. Bu globalleşmenin sonucu Türkiye'den de bazı firmalar dışarıya gidip Türkiye Cumhuriyetler'de, işte Güney Amerika'da falan yatırımlar yapıyor. Glokalleşme ise, yani globalleşme bu. Dünyanın tek bir pazar haline gelip herkesin bu pazara, tek pazara hükmetmeye ve orada üretim yapıp satış yapmaya çalışması. Küre yerelleşme, glocalization'da global küresel, local yerel, glocal küre yerel kavramı. Yani küresel düşünüp yerel hareket etme. Tıpkı işte Coca-Cola'nın örneği, Ramazan geldiğinde Coca-Cola bizim dini içeceğimiz oluyor. İçmesek, açmasak orucumuzu onunla sanki günah oluyor. Ya da işte Rusya ya da Yunanistan temelli bankaların Türk milletine banka işte kredi açıyoruz, Türk milletinin yanındayız şeklinde zor günlerde falan gibi kredi vermelerini bile sanki işte Türk milletinin kendi bankası, öz bankasıymış gibi anlatmasından kaynaklanan reklamlar küre yerleşimi. Küresel düşünüp yerel hareket ederek sistemi kurgulamaya çalışıyorlar. 2000'li yıllarda yönetimi etkileyen temel kavramları böylece anlatmış oldum. Bir başka derste buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.